Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün avokado ile çok lezzetli bir kahvaltılık veya sahurluk bir tarifim var. Bunun için malzemelerim şöyle bir parça peynir, ceviz, dereotu, limon, avokado, birazcık da zeytinyağı kullanacağım. Bunu isterseniz ezme yapıp bu şekilde yiyebilirsiniz. İsterseniz pide veya ekmeği kızartıp onun üstüne sürebilirsiniz. Ben avokadomu yaparken bir yandan da ekmeklerimi kızartıyorum. Öncelikle avokadomu şöyle ikiye bölüyorum. Bunun için yumuşamış avokado kullanırsanız daha iyi olur. Şöyle benimki gibi. Bu içinin karartısına aldanmayın. Temizleyebiliyoruz bunu bu şekilde. Şöyle kararmış yerlerini alıyorum. Yarım avokado kullanacağım bunun için. Öncelikle avokadomu şöyle kaşığımla sıyırıyorum. Bir çatal yardımıyla şöyle iyice eziyorum. Daha sonra peynirimi ekliyorum. Bunu da eziyorum bu şekilde. Birazcık zeytinyağı ekliyorum. Biraz limon ekliyorum. Cevizimi rendeliyorum. Şimdi iyice karışana kadar şu şekilde eziyorum. Şöyle pidelerimi kızarttım. Üzerlerine avokado ezmemden sürüp dereotu ile süsleyeceğim.
Avokadolu ekmeklerim hazır. Şimdi üzerlerine dereotlarını koyacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çok pratik ve lezzetli, bir o kadar da sağlıklı bir tarif paylaştım sizlerle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.